Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. ABD Dışişleri Bakanı Blinken'dan Kongreye son dakika Türkiye çağrısı. Değerli izleyenler, ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken Kongreye çağrı yaparak Türkiye ve Hindistan gibi ülkelere ABD'nin yabancı askeri satış süreçlerinin daha hızlı ve verimli şekilde yapılmasını gerektiğini açıkladı. Blinken, Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'ndeki bütçe oturumunda Amerikan dış politikasını değerlendirirken ülkesinin yabancı ülkelere silah satışlarına ilişkin de açıklamalarda bulundu. Anadolu Ajansı'nın aktardığı bilgiye göre Blinken, Güney Carolina vekili Joe Wilson'ın "Bana göre bizim yabancı askeri satışlarımız gereksiz bürokrasiyle sekteye uğruyor. Mesela Türkiye ve Hindistan gibi müttefiklerimize yardım edip onlarla çalışmamız için bu bürokrasiyi nasıl aşabiliriz" şeklindeki sorusuna yanıt verdi. ABD'li bakan, "Sizinle aynı fikirdeyim. Bizim yabancı satışlarda daha iyisini yapmamız gerekiyor. Özellikle aciliyeti olanlarda. Bu durum dürüst olmak gerekirse yürütme erkini ilgilendiriyor. Tabii kongreyi de. Bu önemli bir nokta çünkü eğer biz bu ülkelere ortak olabilme pozisyonunda olursak, Rusya ile öteden beri savunma ilişkisi olan pek çok ülke bu ilişkilerini yeniden gözden geçirir" ifadelerini kullandı. ABD'nin müttefikleriyle savunma işbirlikleri alanında bıraktığı boşluğun Rusya tarafından doldurulduğuna işaret eden Blinken, ABD'nin bu ülkelere silah satış süreçlerinin daha hızlı yürümesi noktasında Kongre ile daha yakın çalışmaya hazır olduklarını da sözlerine ekledi. ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından kısa süre önce Kongreye gönderilen bir mektupta Türkiye'ye F-16 satılmasının ABD çıkarlarına uygun olmadığı değerlendirilmesi yapılmıştı. ABD Dışişleri Bakanı Blinken, geçen haftaki bir konuşmasında Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alan Hindistan'a CAATSA yaptırımlarının uygulanıp uygulanmamasına ilişkin henüz nihai kararı vermediklerini açıklamıştı.